Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çok kolay bir tarifle karşınızdayım. Tarif çok kolay ama tadı muazzam, görüntüsü ise inanılmaz. İrmik tatlılarını sevdiğinizi biliyorum. Bugün irmik tatlısının esmerini yapıyoruz. Beyazını yaptık, pembişini yaptık. E esmeri olmasın mı? Kakaolu hem de arası bisküvili irmik tatlısı yapıyoruz pasta görünümünde. Hadi yapımına başlayalım. bir litre sütü tencereye alıyorum. Malzemeler çok basit. Hemen yapabilirsiniz. bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı irmik, bir çay bardağı küçük çay bardağı hindistan cevizi, iki yemek kaşığı da kakao. Şimdi tüm malzemeyi sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. İşte güzelce pişti. Bu aşamada bir paket vanilya ilave edeceğim. Vanilyayı böyle piştikten sonra ilave ediyorum ki kokusu iyice kalsın. Daha güzel oluyor. Bir tatlı kaşığı da tereyağı koyuyorum. O da çatlamasını önlüyor ve güzel bir parlaklık veriyor. Şöyle karıştıralım. İyice erisin. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı oluyor. Gördüğünüz gibi yapımı da çok kolay. Hemen yapabilirsiniz. Dikdörtgen silikon bir kalıp kullanıyorum. Ama güzelce ıslattım. Hiç kurulamadım. Bakın hala ıslak ıslak duruyor. İstediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Hani böyle cam kek kapları var ya, e, dikdörtgen. Onları da kullanabilirsiniz ama güzelce ıslatmayı unutmayın. Şimdi yarısını koyuyorum irmikli harcımın şöyle. Ve arasına böyle bisküvi koyacağım. Koymak zorunda değilsiniz ama çok yakışıyor. İsterseniz böyle kavrulmuş fındık kırıntıları da koyabilirsiniz. O da çok yakışır. İstediğiniz şekilde lezzetlendirebilirsiniz. Şöyle ben diziyorum. Kalan irmik tatlısını da üzerine koyuyorum. Güzelce yaydıracağım. Ve önce oda sıcaklığında soğutacağım. Sonra da üzerini kaplayıp streç filmle dolapta en az iki üç saat bekleteceğim. İyice dinlendi, soğudu. Harika görünmüyor mu? Bakar mısınız şunun görüntüsüne? Ben bir de üzerine şöyle ekstra çikolata sosu döküyorum. Koymak zorunda değilsiniz ama bence çok yakışıyor. Ee, çikolata sosu tarifim var. Onu da kullanabilirsiniz. Hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi şöyle bir dilim alalım. Bakın kıvamı da çok güzel olmuş. Aynen bir pasta gibi görünüyor. Şöyle alıyorum ve bakın harika.
İçinde harika sürpriz bisküvisi, dışında çikolata sosu, harika kakaolu esmer irmik tatlısı. İşte muhteşem irmik tatlımız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonu yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.